İlk hücum Frutti Extra Bursaspor'dan geliyor.
Hani bir, bir buçuk. Belki Lamar Peters biraz daha point guard kafasına daha yakın ama
Bu arada Kenny Hayes de ilk sayılarını maçın başında buluyor. Son olarak Sassari'deydi. Shayok bu arada Bursaspor'un ilk sayılarını buldu. Justin Tillman da. Shayok potaya gitti. Shayok yine bitirdi. Yarı saha oyunlarını aynı anda homojen olarak oynamak da çok kolay değil. Büyükçekmece bunu başaramamıştı aslında. Kenny Hayes. iki saniye var maç saatiyle şut saati arasında. Rashad Kelly boş bir şutu buldu. İsabeti de yaptı Rashad Kelly.
e, Emperor'da çok daha üst düzey.
Pozisyon hazırlama vurgusu. Şimdi Mumford ve Ender oyuna girdikten sonra bakalım biraz değişecek mi? Ender kaybetti topu. Brinton Lemar. Bomboş Cem yanında. Lemar potaya gitti. Mumford izin vermedi. Top Cem Ulusoy'da kaldı. Metehan içeri yüklendi. Rashad Kelly smacı yapıyor. Asist Metehan'dan. Şimdi Birkan Batuk bir kez daha denedi. Yine isabeti bulamadı ama Shayok hücum reboundu. Basketi de yaptı. Marial Shayok. Shayok geri döndü. Kenny Kaji. üç sayılık atışı isabetli. Kenny Kaji. Lemar kalkamadı bu arada. Diğer potada yerde kaldı. Shayok üç sayılık isabeti buluyor. Lamar Peters araya girdi Oğuz'un da yardımıyla. Pası da verdi.
Uh!
Metin'e blok geldi. Simpson. Travis Simpson yüksekten bir blok yaptı. Rashad Kelly indirdi. Jaite pot altında basket, bir de faul.
İkinci çeyreğin sonundan beri çok acayip bir performans.
Bu arada Lamar Peters topu çaldı Can'dan. Ekstrayı da yaptı. Oğuz Savaş'a da smacı yaptırdı. Oğuz'un arkasından dolaştı. İyi savunma getirdi Simpson. Shayok ona rağmen üç sayılık basketi buluyor. Marial Shayok. Kenny Hayes yine perde çıkışında boşluktan girdi içeri. Rashad Kelly de asisti yaptı. Cem Doğan devrildi. Cem potaya gitti, blok geldi Oğuz Savaş'tan. beş saniye var şimdi çeyrek sonuna. Shayok içeri hareketlendi. Hiç durmadı. Potaya gitti, bitirdi. Marial Shayok. Çok eforlu bir oyun Shayok'tan. Pot altına pas. Kenny Kaji isabeti buldu. Kenny Kaji farkı üçe indiriyor. Köşeyi buldu. üç sayılık atış isabeti değil Simpson'dan. Metin topa dokundu. Jaite inanılmaz bir savaş verdi İmam Jaite. Sonrasında smacı yapıyor.
Ya üçüncü çeyreğin başını hatırla. Yani felaketti. dört üç top kaybı üst üste yaptılar zaten.
Lamar Peters farkı bire indiriyor şu an. Jaite'in perdesi vardı. Can içeri girdi, indirdi. Jaite de pot altında bitiriyor. Can çok akıllıca oynadı. Kenny Hayes ikili oyun. Jaite indirdi. Pot altına Simpson! Travis Simpson neler yaptı öyle? Kenny Hayes son topu kullanmıyor. Empera Halı Gaziantep Basketbol, Frutti Extra Bursaspor'u yetmiş yedi yetmiş mağlup ediyor.